Merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber yeni bir oyun serisine başlıyoruz. Bu oyun serisinde pizza dükkanı açıyoruz. Bir rakip pizzacı geldi. Bakalım nasıl pizza yapıyormuşuz diye. Açıkçası bizi inceleyecek. Bakalım yapabileceğiz mi? Önce pizza hamurumuzu açtık. Pizza sosumuzu bolca koyuyoruz. Evet. Ondan sonra kaşar peynirimizi bolca koyuyoruz. Şimdi fırınımıza vereceğiz. Evet, pişmesini bekliyoruz. Bakalım güzelce pişti. Şimdi bize işaretlenen bölgelerden pizzamızı kesiyoruz. Sanırım küçük bir hata yaptık. Pizzamızı eşit dilimleyemedik. Ama ilk siparişimiz olduğu için evet olabilir. Evet. Bu bir e, rakip pizza şirketinin sahibi bir şef e, pizzamızı biraz kötüledi. Evet, bir müşteri geldi. Bakalım ne istiyormuş? Peynirli pizza istiyormuş. Altı dilime bölmemizi istiyormuş. Hamurumuzu açıyoruz. Evet, pizza sosumuzu güzelce yayıyoruz. Malzemeden kaçmıyoruz. Ardından peynirimizi güzelce yayıyoruz ve fırına veriyoruz. Evet, fırınımızda pizzamız güzelce pişti. Bize gösterilen yerlerden mümkün olduğunca eşit bir şekilde dilimlemeye çalışıyoruz. Evet, pizza kutumuza koyup siparişimizi teslim ediyoruz. Evet, yeni bir ilk müşterimiz pizzamızı çok beğendi. Para da kazandık biraz. Evet, yeni bir müşteri geldi. Sadece pizza hamuru istiyor. Hiçbir şey koymayacağız. Hamur ve fırında pişireceğiz. Kesmeden müşterimize teslim edeceğiz. Evet, hamurumuzu fırına verdik. Hamurumuz pişti. Kesmiyoruz hiçbir şekilde. Pizza kutumuza koyup müşterimize teslim ediyoruz. Ve müşterimiz de evet paramızı aldık. Bir müşterimiz daha. Evet. Pizzamız geldi. Pizza sosumuzu her zamanki gibi bol koyuyoruz. Ardından peynirimiz, kaşar peynirimiz. Evet, kaşar peynirimizi de koyduktan sonra fırına veriyoruz ve pişmesini bekliyoruz.
Bu arada tarife bakalım. Pizzayı kesmemizi istiyor. Evet, pizzamızı altı dilime böleceğiz. İşaretlenen yerlerden pizzamızı kesiyoruz. Evet, güzelce kestik. Pizza kutumuza koyup müşterimize siparişini teslim edelim. Teşekkür etti. Paramızı kazandık. Evet, bize bir kargo gelmiş. Bakalım kargo neymiş? Ee, Dünya Pizza Derneği'nden bize bir hoş geldin hediyesi gelmiş. İçinde bir e, tablet bulunuyor. Evet, tabletten çeşitli ödüller, etkinlikler, onları takip edebiliyoruz. Evet, bir ödül gelmiş, onu alalım. Belki öğle aramda gelebilirim dedi ve gitti. Birinci günümüzü burada noktalıyoruz. Evet, otuz dokuz dolar kazanmışız. altı dolar da bahşiş gelmiş. Sucuklu pizza e, açıldı. Artık pizzalarımıza sucuk da koyabileceğiz. Siparişimizi alabileceğiz. Evet, bugünü bu şekilde noktalıyoruz. Evet, haberlere çıkmışız bu arada. Ona bakalım. Hmm, evet. Haberlerde güzel şeyler söylüyorlar bizim için. Evet. Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açmayı.